Ben bütün Türkiye'nin bu bantları dikkatle izlemesini, değerlendirmesini istiyorum bizim değerlendirmemizin yanında. Bu inanılmaz bir olay ve işte giyimiyle, kuşamıyla, ifadesiyle ben bir hekim olduğum için tabii daha da ciddi bir şekilde yorumluyorum. Yani ortada ciddi bir sağlık sorunu mevcut olan bir kişinin e, Türkiye Cumhuriyeti'nin e, nasıl ele geçirileceği konusunda talimatları var. Ben bir öğretim üyesi olarak bunun ürünlerini her zaman görmek durumundayım. Öğrencilerimizin nasıl e, çeşitli okullarda, çeşitli evlerde nasıl beyninin yıkandığını ve böyle bir bilim kurgusal bir olayın içerisine çekildiğini, en akıllılarının, en çalışkanlarının nasıl e, kafasını farklı yönlere götürmüş e, bir takım e, çelişkiler içinde olan ve geleceğin e, dünyasını ele geçirmek için böyle bir insanın peşinden sürüklenen e, değerli insanlarımız, çocuklarımız e, olduğunu görüyorum her zaman için ve adeta şu anda da düşündüm, belki de bütün Türkiye'de yaralı gençlerimiz, yaralı insanlarımız var. Bu e, cemaatin içine çekilmiş ve oralarda beyni yıkanmış çocuklarımız. Belki de bir hani işkence e, rehabilitasyon merkezi gibi bu olay kapandıktan, bittikten sonra bu gençlerin rehabilitasyonu için bir kurumun oluşması gerekir diye düşünüyorum. Şöyle bir örnek vermek istiyorum. Bundan uzun yıllar evvel Fatih'te, bu biliyorsunuz önce bunlar fen liselerine el attılar. Çünkü en akıllı çocuklar bunlardı. E, ve bir özel fen lisesine TÜBİTAK tarafından e, bir Atatürk konusu, konulu konferans vermek üzere gönderilmiştim. Aradım buldum bu yeri. O zamanlar çok izbe bir yerdi ve hiç hazırlıklı değillerdi. Ben çocukları topladım e, ve Atatürk konusunda bazı şeyler söyledim. O sırada da hepsi erkekti bu küçük çocukların. Dedim ki aman hepiniz erkeksiniz, karma okul değil burası. Ne yapacaksınız çocuklar üniversiteye gidince diye böyle bir şaka yaptım. Konuşmamın sonunda bir çocuk geldi yanıma, böyle usullacık sokuldu, adeta böyle sarılmak istercesine. Hocam dedi, güzel şeyler anlattınız ama dedi siz, e, biliyor musunuz dedi, biz çok başarılıyız çünkü hiç kız yok aramızda. Kızlar şeytandır, onlar aramızda olmadığı için biz başarılıyız. Şimdi kızların şeytan olduğunu öğrenen bir çocuğun bilim kafası nasıl gelişebilir, hayata nasıl uyum sağlayabilir, nasıl Türkiye Cumhuriyeti'nin çağdaş, laik, demokratik düzenine uyum gösterebilir e, ve nasıl kolaylıkla Cumhuriyet Atatürk düşmanı olabilir? Yine öğretmen e, liselerinden bir tanesinin öğrencilerinin e, belli bir e, demokratik Modern dershanelere, dershanelere kaydedildiğini öğrendik. Böyle bir duyum aldık. E, baktık ki bu çocuklar buralara para öde, ödüyorlar, makbuz alıyorlar fakat oralara devam etmiyorlar. Allah Allah, ne var bunun arkasında dedik. Meğerse bu çocuklar oralardan aldıkları makbuzları ileride kullanmak üzere e, bu kuruluşun, e, bu cemaatin özel eğitim yerlerinde eğitiliyorlar. Çünkü askeriyeye girecekler ve orada başvurdukları zaman o makbuzları gösterecekler. Türkiye'nin böyle her tarafının sarıldığını gözümüzün önünde görüyoruz. Bu dış ülkelerde de geçerli. Ee, biz eğitim kanalıyla bu çocukları çocuklarla karşılaşıyoruz ve ilk sorduğumuz hangi lise, burs vermek için özellikle karşılıklı görüşme. Hangi okulda okudun? O bir. Hangi dershaneye gittin? Peki bu dershaneden sonra yatılı mı okudun burada? Evet, hayır. Peki kampa da gittin mi? Artık kampa da girmiş, bir ay, iki ay o kampa girmiş çocuk tamamen burada biraz evvel dinlediğimiz kasetteki bilgilerle, ideolojiyle yetişmiş, gizli olarak Atatürk ve Cumhuriyet düşmanı ama görünüşte bunların hiçbirini göstermeyen, kılık kıyafeti itibariyle bir ipucu vermeyen halde karşımızda. Ama gerçekten kafaları son derece karışmış. Her birinin eğer yapısında da varsa bir psikopati ile zaman içerisinde ortaya çıkacağı bir durum var. Yani bu çok vahim. Bunlar doktor oluyorlar. Bunlar biraz evvel söylendiği gibi vali, kaymakam, polis oluyorlar. Bunlar e, öğretmen oluyorlar en büyüğü. Onun için biz biliyoruz ki şimdi artık yılların deneyimiyle öğretmen yetiştiren kurumlar, siyasetçi yetiştiren kurumlar, yönetici yetiştiren kurumlar son derece tehlike altında, bu insanların kuşatması altında. Çünkü bu çocukların çoğu çok yetenekli, ta kaynaklarında bulunarak getirilen, özel eğitimden geçirilen çok yoksul çocuklar. Dolayısıyla para açısından, e, yurt bulma açısından, e, kitaplarını alma açısından buraya muhtaç, böyle bir kuruma muhtaç. Kolaylıkla içine giriyorlar ve daha sonra bu öğretiden geçen abiler, hatta bazı yerlerde ablalar bu çocukları eğitiyorlar. Bu eğitiminin sırasında da öyle dayak, kötek, işkence falan yok. Tamamen dinsel ögeleri kullanarak ya da din dogmalarını kullanarak bu çocuklar bir şekilde yakalanıyorlar. Örneğin e, yanlış yapan çocuk Allah tokadı diye bir ceza görüyor. Bu Allah tokadı elinden kaleminin düşmesi, ayağının sürtmesi, kapıya çarpması ve böylece kendisini kötü işler yapmış, onlara uyum sağlamamış, cezalandırılmış çocuklar olarak görüyorlar. Ve böylece ruhsal bunalımlar içerisinde yaşıyorlar.
Böyle insanlarla sürekli biz karşı karşıyayız. Ve eğer Türkiye çağdaş laik bir ülke ise ve eğer bu insanlarımızın hepsinde birazcık akıl varsa madalyonun ön yüzünü değil arka yüzünü görmek zorundalar. Bu bilim kurgu olayının bir yerde durması gerekiyor. Ama en önemli zarar siyasetçilerden geliyor. Çünkü siyasetçiler ne yazık ki Cumhuriyet'in temel ilkelerini sadece bir yemin gibi okuyup ondan sonra hangi tarikattan, hangi cemaatten oy alırız kaygısını taşıdıkları için her zaman e, bu insanlarla bir şekilde temas kurma yarışı içerisindeler. Bu sağcısıyla solcusuyla her şey orta şeyle her siyaset grubunda bu mevcut ve dolayısıyla hani iyi tarikatlar vardır diyebilen siyasetçilerimiz de karşımızda. Bunun bir şekilde çözülmesi lazım. Bu olayın ne boyutlara vardığının bilinmesi gerekiyor. Son olarak bizim birçok Özbekistanlı öğrencimizi bir anda geri çektiler. İki dersi kalmış mezun olmaya yakın çocuklar. Bildiğiniz gibi Özbekistan'da bir e, büyük darbe teşebbüsü oldu oranın başkanına ve bunu Fethullahçılar e, desteklediler. Bu bugünkü gazetede mevcut. Bilmiyorum arkadaşlar alırlar.
Bir gazetenin iddiası olarak onu sunalım.
Evet.
Desteklediler dediğimiz zaman kesin e, bulgu ya da veriler bir gazetenin haberi neticede ama efendim o.
Hayır, yazıyor efendim, tespit edildi diye. E, isimleri var kişilerin, yakalanmışlar, geri gönderilmişler.
Evet. Evet.
Hatta İstanbul Emniyet Müdürü şu anda Özbekistan'a gidip bu işi incelemeye gitmiş. Bin tane Özbek öğrenciyi
Evet, yani o İstanbul Emniyet Müdürlüğü'nün raporları geldiği zaman çok daha elimizde tartışacak veriler olacaktır.
bin tane öğrenciyi geri çektiler anında ve Özbekistan'daki bütün Fethullah okullarını ve ayrıca Türk okullarını kapattılar. Yani bu iş öylesine e, sarmış ve öylesine yanlışlar yapılıyor ki bu sadece Türkiye'nin içini değil, Türkiye'nin dışarıdan da e, tehlikeye sokan bir örgütlenme şeması içerisinde sürüp gidiyor.
Evet, bugünkü e, tepteki ya da kasetteki konuşmaları da bunu doğrulayan unsur olarak.
Evet, aynen, hiçbir şeyi yok.
Çünkü o soruyu önde sormuştum o kasetten sonra.
Evet. Ben e, birazcık e, belki abartılı bir şey olacak ama bir zamanlar Rusya'daki Rasputin'in e, davranışlarıyla paralellik görüyorum bu olayın e, içinde. Yani bir yerlere hakim olmak, bilim kurgu filmlerinde olduğu gibi hani birileri geliyor dünyayı fethediyor, ondan sonra bir anda bir boşalıyor olay. Böyle bir sonuç bekliyorum. Yani bir yerde bu işin bir balon gibi sönmesini düşünüyorum. Çünkü bir sürü mağdur insan var ortada ve hiç kimse konuşamıyor. Herkes tehdit altında. Belki bugünkü konuşmadan sonra bizim başımıza ne gelecek onu da bilmiyorum.